Şimdi
Arkadaşlar biz yarış tırımızla oynuyoruz. Çok güzel bir araba bu. Küçük arabalarımızı yarış tırımızın içine koyuyoruz.
bu da ama
Aa, yan tarafında da yerler varmış.
bu içmiyor ama.
Çok güzel. Arkadaşlar videolarımızı beğenmeyi ve bize abone olmayı unutmayın.
Aa, bunun da yeri var. Bunun da yeri. Aa, bunun da yeri.
Merhaba arkadaşlar.
Ne yapacağız?
Biz bugün ne yapacağız bakalım.
Bak anne.
Ta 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 tam durun. Çok heyecanlandı Alparslan'la Metehan.
Bundan da araba var, araba, araba, araba.
Bir gösterelim mi arkadaşlara?
Araba. Mat var, mat var.
Bir gösterelim arkadaşlara. Yarış tırı.
Evet. Ve helikopter var.
Şöyle. Evet, helikopterimiz de var içinde.
Arabalarda araç var.
Hı hı. Açalım mı artık?
Evet, nereden açarım?
Oradan açıyorsun, evet. Aç bakalım.
Yırtmadan ama
Evet, yırtmadan. Yardımcı olmamı ister misiniz?
yırttı paşa.
<laughs> Yırttım Alpaslan. Yırtsın, tamam.
Ben de yırtarım.
Hadi açın bakalım.
Yırtarım. Ben de yırtacağım. Çok güzel ki oyuncak.
Çok mu heyecanlandın? Ha, ondan.
Yırtıyorum. Ama yok yok.
Hayır hayır, bir saniye, bir saniye. Ver bana. Bir saniye bana ver.
Ben gerisini yırtıyorum.
Burası bantlıymış.
Ben de yırttım.
Bir dakika.
Açıyorum.
Nın, tırımız geldi.
Açamıyorum.
Evet, bakalım. İki tane araba geliyor. Biri turkuaz. Diğeri
Açılmıyor ama.
açarız şimdi. Yeşil. Hop, yakalayın bakalım. Bir de helikopterimiz var.
Denedik, denedik.
Hadi şimdi yukarıyı kaldır. Üst tarafını kaldır. Şurasını. Bir saniye dur bakalım.
Araba.
Biraz zor açılıyor anneciğim.
Helikopter.
Bir saniye. Ah, evet.
Açtık.
Ay çok güzelmiş bu.
Ne içini
Rampası da varmış.
açılmıyor ama burası. Ne araba burada?
Yeşil arabasını koy. Aa, Alpaslan kapandı. Rampa kapandı oğlum. Açalım mı tekrar?
Ama evet.
Hani ver bakalım, şöyle yapalım.
Helikopter ne? Hayır, buradan buradan.
Ay buradandı. Yo hayır, buradan değildi. Şöyle miydi? Yine karıştırdık. Evet. Heh. Aa, biz bunu zor öğreneceğiz sanırım.
Evet.
Kaldıralım mı tekrar?
Hı.
Getir bana. Şurayı şöyle kaldırıyoruz.
Araba gel ama araba yukarı çık ama aşağına ediyoruz. Araba.
Çıkıyor. Kapattım.
Yarıştırını beğendiniz mi oğlum?
Evet ama açamadı.
Ama sürekli kapatıyorsun, bozarsın öyle yaparsan. İçine bak, sıralasana. Evet, içeriden de birkaç tane Hot Wheels getirsene, onlardan da koyalım.
Anne ama açamadı. Anne ama kaldı.
Ay çok güzel. Hadi bir daha yapalım, olur mu?
Hı?
Hop.
Ben bunu getirdim.
Motor zor olur ama Metehan. Motorla zor olur oğlum.
Bunu getirdim ama.
Ama başka getirmedin mi? Bir sürü Hot Wheels'ımız var bizim. Hadi 3-5 tane getir, onları da sıralayalım.
Evet. <laughs> Kopter. Kopter içine giriyor.
Bu yarış tırı çok güzelmiş. Çok beğendi bunlar. Hayır, orasını değil ama.
Ne gibi?
Aa. Neyse tamam, orası da açılıyormuş. Pardon, ben anlayamadım.
Ama küçük araba kim sığacak bu işirden? Ama bunlar sığmadı.
O zaman içine koy.
Bir tane.
İçine koymayı dene.
Üç tane. Üç. En iyisi orası.
Uuu, Metehan tırın içine soktu arabasını. Oğlum niye getirmiyorsun birkaç tane?
Artık Düt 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 düt.
Uuu, bir Hot Wheels geldi. Uuu, bir Hot Wheels daha. Ben tamam, bu kadar getirdim ben. Siz getirirsiniz diye başka getirmemiştim. Bu araba çok güzel. Çok eğlenceli bir arabaymış.
Ama düşüyor araba bu.
Tamam, dikkatli oynayın anneciğim. Düşmez aşağıya. Tekerleklerine bakın. Ne kadar değişik.
Dı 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 dı.
Oo, çok güzel.
Burası da açılıyormuş gerçekten. Bu araba getiriyor.
Arkadaşlar biz oynamaya devam ediyoruz.
Bak. Kapattım.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye. Bye bye.